Herkes savaşa. Ölmek var, dönmek yok. Şimdi jet ve uçaklara binin. Ölmek var, dönmek yok. Haydi asker. Haydi gidelim. Ölmek var, dönmek yok. Haydi aslanlarım gidin. Geç geç geç. Hadi geç geç geç. Haydi aslan. Bunu da yapın. Bu görev bizim bayrağımız için. Haydi asker. Geliyoruz. Ölmek var, dönmek yok. Haydi asker. Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Yine mi mekanımızı almaya çalışan bit pürelere? Haydi inin. Ölmek var, dönmek yok. Ateş! Two thousand years later. Ateş! elli yıl sonra ve üç lahmacundan sonra. De! Sus lan! De! Tamam sustum abi. Tut tut. Alarmı açık kalmış. Ateşi başlatıyorum, alın size. Kıçkırıklar. Al! Haydi sıra sizde. Sıra bizde. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Biz niye ateş etmiyoruz? Sanki bizim silahımız yok. Ateş! Aa! Huu! Aa! Haydi onun askerleri daha az. Taramayı taramalı. Çabuk şunları bir tara. Emredersiniz. Hemen tarıyorum.
İş bitti. Oh! Şurada bir güvenlik var. Onu belki sniper'la alıp hemen içeriye girebiliriz. Hayır, hemen içeriye giremeyiz. Oranın arkasında komutanın olduğu kısım var. O hatta oranın da arkası. İşte orada komutan olduğu için o tarafta pek savunmalı değil. Yani savunması var ama gene de bir öyle bir güzel bir koruma koymuşlar oraya. Onun için aslında oraya jetten bomba mı atsak? Aslında boş ver ya. Şu adamı sniper'la alalım gitsin. Aynen öyle. Ben ateş ediyorum. Evet. Hemen tamamdır. Kelle paça. Ouch. Şimdi dikkatli bir şekilde ilerliyoruz. Bizim ülkemize girmek neymiş görürsünüz siz şimdi. Hı? Bu taramalı. Herkes arkaya kaçsın. Alın. Kaçın. Buradan vuramaz. Şimdi iki arkadaşımızı kaybettik. Sniper şuna bir ateş etti, görsün gününü. Tamamdır. Kelle paça. Ouch. Sayımız çok az olabilir ama güvenimiz sayımızdan da fazla. Şimdi ilerleyin. Tamamdır. Şimdi ben içeriye girmeden elimde bir tane benim el bombası var. O el bombasını yakıp hemen içeriye atacağım ve ölenler ölecek, ölmeyenler dışarı çıkıp teslim olacak. Tamamdır. Ben atıyorum hemen el bombasını. üç, iki, bir. Klas tıkayın. Ouch. Nasıl bir bomba? Adam camdan uçtu ve yere düşüp öldü. Ölmeyenler dışarı çıksın ve elleri havaya. Galiba ölen hepsi ölmüş. Ouch. Hepsi ölmüş. Ama böyle bu şekilde içeriye girersek hepimiz haşhaş oluruz. Şimdi ben destek birlik isteyeceğim ve hemen destek birlikten beraber içeriye gireceğiz. Hadi. Şimdi ben destek birliği çağırıyorum. Siz sessizce bekleyin.
Altı altı beş dört dört bütün kişiye başlayın. Geliyorlar. Çabuk çabuk hadi uçağa uçağa. Hadi içeriye girin. Ouch. Ateş. Haydi. Ouch. Au. Komutan. Komutan çık oradan artık. Bir anlamı kalmadı. Bütün birliklerin yerde yatıyor şu an. Şimdi ya çıkarsın ya da buraya özel jetlerimizle bombalarız. Çıkıyoruz. Çıktık. Haha. Burayı da biz aldık. Şimdi size vatanımızın uğruna öldüreceğiz. Jetten bombalasanız daha iyiydi valla. Niye çıktık ki biz? Sus lan, vallahi öldürürüm seni. Kelle paça çorba yapma lan beni. Kelle paça da neymiş? Al sana. Ouch! Evet askerler. Yeni bir toprağa sahip olduk. Allah'ım sen bizi buraya helal et. Bu savaşı çok zor bir şekilde yaptık. Yaralananlar, ölenler. Jetlerle, bombalarla yaptık. O el bombası olmasaydı şu an biz haşhaş olmuştuk da ama neyse. Şimdi buraya bayrağımızı dikerek kendi günlerimizi buraya günlük olarak yazmalıyız.